Her yerdeyiz, her yerde. Bakalım takımdaki beni kaç saniye sonra fark edecek.
Bir numara abi ünlü müsün sen?
Efendim?
Abi sen ünlü müsün?
Yani sayılır. Kime göre olduğuna bağlı. Sen ünlü müsün peki?
Efendim abi?
Sen ünlü müsün peki?
Ee, şöyle hmm, severim. Seni aslında ben bir yerden tanıyorum gibi. Sesini ama çıkartamadım.
Boş ver, belki de hatırlamaman daha iyidir.
Tamamdır.
Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden Doğu Rank'ta yılanla ve rank kasmaya Fatih olmaya hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde yine modumuza doğru atlıyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Bilmiyorum abi, sizinle birlikte göreceğiz abi. Takımın sesini kapattım orası dakika.
Beni ekleyebilir misin abi?
Ekleme yapamıyorum be kral.
Yani yok yani yok.
Abi sesin çok kısık geliyor, haberin olsun.
Tamamdır. Bakarım az sonra.
Tamam.
Oğlum silah yok mu lan burada? Helal lan sana.
Help!
Evet.
Hayır ya, canı bir.
Ben kapıyı tutturamadım.
Ben içeriye girdim abi.
Evet. Dillerim gidiyor. Sen içeriye girin de ben sana gelebiliyor muyum acaba?
Marked a location.
Adam var ya yanımda.
Mermim yok olsa. Ben kötü yere atladım ya.
Sorun yok.
Moda gelmek istersen uçak yakınsa gel.
Yok ya, çok uzak.
Bu biraz bana yazar. Çok kötü atladım.
Yok yok, sorun yok abi.
Robotmuş lan. Sen istiyorsan kiralmayı oyna, ben seni kaldırmayı oynarım.
Tamam abi, yine de ben Optimus Prime ya da Megatron için şeyleri toplayayım.
Kafana göre. Ben moddayım ya. Olur da sen ölürsen kaldırırım, dert etme.
Hı, tamamdır abi, ben sana güveniyorum.
Senin rankın ne şu an?
E, abi şimdi ben normalde ben küçük olduğumdan dolayı çok oyun oynatmıyorlar aile.
Evet.
E, o yüzden taş dördüm.
As dörtsün.
Taş dört abi.
Taş dört. Yine de bayağı kasmışsın.
Yani kasabildiğim kadar kasıyorum abi.
Güzel.
Bundan bundan iki gün önce Doğukan Bani abi benim maçıma gelmişti. Ben de onun videolarını izliyorum. Keşfetti önüme çıkıyor.
Evet.
O zaman hep adı neydi? Pochinki'ye geliyor. O da botlar oluyor genellikle. Dedim Doğukan abi belki gerçekse gelir yüzde yüz. Pochinki dedim. Ben de gittim. Optimus Prime geldi o da yanıma. Dedim abi sen gerçek misin? Evet kardeşim. Dedi seni vursam olur mu? Ben kasıyorum dedim abi canlanmam yok dedim. O da niye o zaman Pochinki'ye gittin? Eksi yersin dedim abi. Seni seviyorum. O yüzden sen gelirsin diye gerçek sen eğer ki Pochinki'ye geldim adamsın falan dedi. Sonra onu vuran bir tane adam vardı. Yabancı mıydı neydi aynen. Onları vurdum. Dedim abi beni ekler misin dedim. Zaten orada da öldüler.
O da senin şansın.
Onu abime söyledim. Onu ben abime söyledim dedim. Doğukan Bani abi maçıma geldi. Bana inanmadı.
Aha.
Şimdi abi takıma ünlü geldi. Üstün fenomen geldi. Sonra inandı bu sefer.
Ben seni buraya çağırsam gelir misin şu an? Gerçi ben çağıramıyorum ki modu açmadığım için.
Ee, bilmiyorum. Yani açtığın zaman gelebiliyor muyum?
Da ben açmadım ki, başkası açtığı için çağıramıyorum. Yok, çağıramıyorum.
Neyse. So- sorun yok sorun yok.
Burada güzel loot var da o yüzden.
Yok ya.
Ama uçağa harbi ben çok kötü atladım ya. Ben orada kapı var sanıyordum. Daha bunlar, buranın kapısını tam çözemedim biliyor musun? Oraya atladım, kapı yokmuş.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen kimsin?
Ben kimim? Rank kasan birisiyim.
Ya sesin çok tanıdık geliyor ama çıkaramadım.
Ferdi'ye birini tanıyor musun?
Bir daha söyler misin abi kim?
Ferdi.
Tanıyorum.
Tamam işte.
Sen o musun?
Aha. Ben tekli rank kasıyorum normalde.
Oha.
Sen hiç tekli falan kastın mı?
Ee, ben teklik kasacaktım ama kasmadım çünkü maçlar hiç başlamıyordu abi.
Oğlum şaka gibi lan.
Ben eşi beşinde Fatih oldum C S on altıda.
Evet.
Ee, sonra bıraktım. Çok yorulmuştum. Yani hep oyun oynuyordum. O yüzden bıraktım. Şimdi adı neydi? Bir, bir sezon daha Fatih olayım dedim. O yüzden H D Üşeni'ye başladım işte.
O zaman sen beni oradan hatırlıyorsundur. Ra- Ben genelde rank videoları atıyorum. O yüzden.
Hani ben seni hani TikTok'ta mı YouTube'da mı bir yerde görmüştüm de videolarını.
Tamam tamam, normal. Rank kasıyorsan normal.
Tam hatırlamıyorum.
Ben genelde rankçıyım. Oğlum burada araba yeri yokmuş. Bir an kendimi kuaride sandım. Buraya geldim. Şu an bir tane araba arıyorum. Bulabilirsem çok tatlı olacak.
İnşallah bulursun.
Megatron geldi mi sana? Yok, gelmemiş.
Yok ya, iki tane kurdum da hiçbirine de gelmedi. Neyse ben olmazsa Megatron'u çalmaya giderim.
Ben zaten birazdan onu yapacağım.
Ben mesela Optimus Prime'ı takip ettiriyorum abi bilerekten. Evin içine giriyorum, hiçbir şey yapamıyor.
Sen de evin içi de patlatıyorsun değil mi onu?
Aynen patlatıyorum, o da mecburen iniyor. Vuruyorum sonra onu da. Tamir ediyorum Optimus Prime'ı da. Ya da abi savaş oluyor ya. Savaşta illa birisi kazanacak ya. O zaman diğerine canı az oluyor. Tarıyorum abi. İkisi de ölüyor.
İkisi de ölüyorsa mecbur biri sana kalıyor zaten.
Yani ben genellikle Optimus Prime'i seçiyorum.
Ya Optimus maç başı güzel, Megatron'da maç sonu çok güzel. Tank özelliği var ya.
Evet evet, yapacak bir şey yok. Çünkü ikisinden biri birbirini öldürüyor. Mesela bazen Megatron öldürünce Megatron'u alıyorum. Optimus Prime Megatron öldürürse öyle. Kim kimi öldürürse öldürüyor.
Ama şey de oluyor. Son alana kadar mesela hani araca dönüşüyorlar ya.
Hı.
Araca dönüşene kadar hayatta kalırlarsa bir şey olmuyor.
Ya da mesela şey yapıyoruz. Ben Optimus Prime'i alıyorum. Arkadaşım da Megatron'u alıyor. Ee, ikimiz de savaşmıyoruz. Maçın sonuna kadar ikimiz de şeylerle gezebiliyoruz. Transformers'larla.
Aynen aynen, o da güzel oluyor.
Ama altı dakika çok ya.
Ya biraz öyle hani olabildiğince şey yapacaksın. Mesela biri sende biri bendeyse son alana kadar alana girmeyeceğiz. Daha doğrusu yakınlaşmayacağız. Oynayacaksın rahat rahat.
Yani o da mantıklı.
Sen Megatron'u mu almaya gidiyorsun?
Evet ben Megatron'u alacağım çünkü çok iyi, çok uzak bana. O yüzden gidersem alırlar belki direkt olarak.
Okey. Ben normalde oraya gidiyordum, o zaman Optimus'u ben alıyorum.
Ben de bana hangisi daha yakınsa onu alıyorum, öyle söyleyeyim.
Güzel taktik.
İnşallah şuradaki kulübede hiç kimse pusmuyordur, amin.
İnşallah. Ben Optimus'u aldım.
Tamam ben de Megatron'dayım.
Çok iyi.
Megatron'la Optimus Prime savaştığı zaman Optimus Prime'in direkt Megatron içine girmesi lazım. Öyle hiçbir şey yapamıyor.
Aynen, yakın fight. Optimus yakına girmek zorunda.
Mesela Megatron evlerin içinde çok güzel iş yapıyor. Evlerin içinden vurabiliyor.
Şu an senin kaç kill'in var?
Sekiz abi.
sekiz. Çok iyi.
Bende de on beş oldu.
Sana doğru. Sana doğru buggy geliyor.
Bana doğru buggy mi geliyor?
Aynen.
Okey. Sen benim yanıma gelme. Yanıma gelirsen şey oluyor. İkisi savaşa giriyor ya.
Biliyorum biliyorum ben Rozhok şey var ya, o tarafa doğru gidiyorum.
On... Tamam. Birleşmeyelim diye.
Okey okey. Boşuna altı dakika beklemeyelim.
on sekiz kilim oldu. Çok iyi.
İyi iyi. Şuradan bir bot sıktı bana.
Tamamdır, sen ona bak. Bunu da aldım. Bu arada efendim sizlere zahmet videoyu buraya kadar izleyip eğer ki hala like atmadıysanız aşağıdan bir like bırakarak destek olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim.
Güzel.
Ben bilerek buraya geldim. Niye abi? Kaynak tabancası lazım bana. Bu onarmayacak kendini herhalde. Birazcık daha beklersem patlatacaklar abi. Sonra açığa düşeceğiz. Gerek yok. Biz bunu bir onaralım.
Şuradan bir tane tabanca çekeyim. Megatron'u tamir edeyim.
Bu arada anlamadığım bir şekilde bak şu an benim sıram bin üç yüz ve çok fazla bot gelmedi mi abi?
Evet.
Ya ben sağlam rakip göremedim mesela şu an. Neredeyse utanmasam eşli kill rekoru kıracağım yani. Bu ne oğlum böyle? Tekliye diyorduk bot maçı atıyor diye. Burada aynı olacak gibi. Baksana bot vuruyor.
İki tane V S'ye de ölmedim ya.
Sen kimle savaşıyorsun?
Ben bayı falan geliyor, onlarla savaşıyorum.
<laughs> Böyle buggy'ler geliyor, toroslar geliyor, koşan adamlar var.
Sıkıp sıkıp kaçıyorlar.
Bir geli bir gidi.
Aynen pilot patlatmaya oynuyorlar senin değil mi?
Bir de Megatron yavaş gidiyor ya.
Yavaş gidiyor ama işte son alanda çok avantajlı.
Evet evet.
Yok ya.
otuz üç kişi kaldı. Bence bir win aldık bu maç ya, ne diyorsun?
Alırız alırız. Adam kaykayla sıkıp kaçtı. Şu an kaykayın süresi bitti. Yürüyerek kaçtı.
Şimdi sen nane yemedin mi? <laughs> Abi birini daha gördüm.
One less threat to freedom.
Uaz var okulda ben buna gitsem. Savaş alanına giremeyim.
yirmi bir kilo oldu. Toki'nin çatısı dolu.
Dur ben gel. Ana benim kilimi çaldılar.
A few moments later.
Yapma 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 yapma.
Oo. Toki'deki bana sıktı.
Kaç kaç oradan kaç.
Megatron signal detected.
Bekle, son alanı oynayalım. Hiç bulaşma, fight'e gerek yok.
on yedi kilim var. Çok güzel.
yirmi birde bende var. Yok mu böyle bir elli altmış kill yapmamız? Olabilir.
Bütün adamları biz vurursak yeter ya.
iki rekoru gelir.
Ben tek başıma geçen sezon kırk yedi mi kırk sekiz mi ne aldım?
Helal lan sana. Ben şu an sen oradasın diye gelmiyorum bilerek. Savaşa girmeyelim.
Alan dışına kaçıyor. Sıkı sıkı şu an bak yine alan dışına kaçıyor. Sen uzağa git, ben uzaklaşayım. Sen çekersin burada sanki.
Zaten süre bitti ya. Oğlum A M R sıkan bot mu olur? A M R sıktı bana bu. Tamam.
Ben botta var ya komutan gördüm. Komutan seti vardı botta.
Botlar çağ atladı ya. Botlar bot değil mübarek. Başka bir şey.
Ye yemek yiyordum, bir tane de bot geldi. Direkt üç ace atıyor.
He, bayağı sağlamlar. Süre bitti.
Dilimi çaldı ya.
Üzülme. Seni patlatıyorlar sanki. Nasıl yani?
Oo.
Bekle, geldim.
Kusura bakma, bayıldım da.
Sıkıntı yok. Biri bize basmadığı sürece sıkıntı yok. İçe
Kaynak tabancasıyla ben çok az kalmış. Onu bot patlattığını düşün.
İçeri kaç, canını fulle, ondan sonra şeyi Megatron tekrar canlandır.
yirmi saniye çok ya. Bir on saniye da beş saniye oldu.
Ama on saniyede abartı olurdu ya. Düşünsene patlatıyorsun, adam geri kaldırıyor.
Yani ama Spin Emrecan abi tanıyor musun?
Kime?
Spin Emrecan.
Evet tanıyorum.
Yani onlara göre çok kolay bir şey. Direkt patlatıyorlar ki aracı.
Ya M iki yüz kırk dokuzda geziyorlar normal herhalde. <laughs>
Bir ara benim maçıma geldiler.
Evet.
Takımda. Adamlar var ya beş saniye mi ne sürdü?
Ya onlar manyaklar manyak. Alıyorlar dört beş M iki yüz kırk dokuzu, bir de adamı vurup dans ediyorlar ya sonra.
<laughs>
Son altı kişi kaldı. Bizi saymazsan şu maçı winleyelim. Ne diyorsun?
Binleriz ya basit.
Şu Toki'dekiler biraz sıkıntılı ama. Sanki ben o kill'i aldım.
Al al sıkı sorun değil.
Geri kalanlar nerede? Son beş kişi.
Bende yirmi bir kill var. Biri en büyük kötü.
Toki'dekiler gerçek ona göre. Bir şey diyeyim mi? Bin bin hiç uğraşma, hiç uğraşma. Kaç oradan. Bunlar bize alana gelsin. Hiç yorma kendini.
Tankın içinde kit basıyorum.
Tamam. Hiç kendini yorma, onlar bize gelsin.
Şurada bir tane bot var. O botu vurayım ben.
Onlar zaten bize gelecek.
En iyisi ben kaç. Oradaki botun canı bir abi.
Açı vermiyor bana. Sen Tokilere ölme de. O şeyi tekrar aktif edemeyeceğim büyük ihtimalle.
Edebilirim aslında.
Lan.
Aslında
Edemedin sanki.
o, o beni nasıl vurdu? Duvar arkasındayım ben ya.
Seni kaldırabileceğim mi peki?
Megatron, e, Optimus Prime'le bakayım. Vurabilir misin onu? Bilmiyorum ki.
Vuramam ki, dönüşemem ki.
Dur bekle. Adam var şu an yanımda. Üstte adam.
İçeri gel.
Dur dur alana gidelim.
Function.
Kurtarman lazım.
Onu patlattı ya.
İkinci kez hayatımı kurtardın abi.
Sıkıntı yok. Sen bana bir win al yeter. Ben tekrar aktif ediyorum. Bot mu gerçek mi belli diye kulübeden bir dikiz atış atıyor var ya. Helal lan sana. Son bir kişi.
Your courage reignites my spark.
Şuradan biraz mermi çekeyim.
Kafana göre.
Mermi kalmadı.
Ben şeyi canlandırdım zaten.
Tamamdır. Bende yirmi üç kill var.
Bende yirmi altı var. Bir şey diyeyim mi? Tam elli kill yapmamız yok mu?
Çok güzel olur bak.
Sonuncuyu gördüm bu arada. Ben alacağım bunu. Alabilirsem.
Tamam al.
Ölürsem sen de artık. Tertemiz.
Çok iyi.
Gel Optimus'un önüne gel de bir selfie çekinek. Şöyle. Bir de şuraya heykel koyalım abi.
We are number one.
Kamera modu. Bir daha.
Ellerine sağlık.
Senin de eline sağlık. Ben bunu bu arada YouTube'a video olarak atacağım.
Videoda mıydın?
Hı hı. Söylemedim ama videodaydım ben.
İyi. Ekleyebilir misin beni?
İşte onu yapamıyorum. Sıkıntı orada. Neyse ben kaç verecek?
İyi tamamdır.
Art
Tamamdır.
Artı otuz beş verdi bana. Çok iyi.
Bana elli sekiz verdi.
Oh tertemiz. Baksana abi.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
İzlerim.
elli tane kill.
Video yap.
Şöyle güzel bir hatıra bırakmak isterim ya. Ranklara özel kupa. Bıraktım gitti. Evet, bu videolukta bizden bu kadardı. Yani bence çok tatlı güzel bir maç diye düşünüyorum. Hiç tanımadığım birisiyle elli kill yaptık abi ve bence bak elli kill yapmamıza sıkıntı yok da bu kadar niye bot vardı onu bilmiyorum. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.